Kaydımızı başlatalım. Evet dostlar, nasılsınız? Mesela dostlar, bugün size Zombie San Andreas'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Evet, milli gücümüz yaptığımıza göre dostlar, sizi Zombie San Andreas'ın gün doğumu ile birlikte karşılıyorum. Evet, inşallah sesin iyidir. Biraz ayar yaptım ama tekrardan. Evet, şimdi oyunumuza geri dönelim. Dostlar, biz Nicholas'la konuştuğumuzda bana bir alet silahdan bahsetti. Yani Deagle. Deagle diyorum işte. Altı patlar. Oyunun sesi ha böyle daha iyi. Ondan bahsetti dostlar. Onu bize verdi. Ha, gideceğin yerde sana lazım olur diye. Ha, Marjorie'nin evinden. Öyle ben de tam okumadım açıkçası. Oyun bug'a girip kapandığı için direkt geçtim. Şimdi şuradan, evet, bugün tekim. Yanımda vatan koruyucuları yok maalesef. Öyle biraz sıkıcı oluyor ama yapacak bir şey yok artık. Şöyle gidelim. Ha, enfekte alandım bura. Üst otobanın oradan çıkamaz mıyız? Gideceğimiz yer neresi? Oo, bizim o zaman şuraya gitmemiz lazım dostlar. Hemen şuradan topuklayıp gidelim. Heh. Şuradan şöyle dönelim. Bu sefer dostlar video sıkıcı oluyor sanki ya. Hiç kimse konuşmuyor ya. Bir tek ben de göreve odaklanıyorum gidiyorum. Arabayı çarpmayaydık iyiydi de. Bir şey yok, bir şey yok. Tamponu yamulmuş sadece. Girip bakalım aslında dostlar. 10 tane yemeğimiz var da. Neden girmeme izin vermiyor? Arka tarafta mı yeri var? Yo. Allah Allah. Neyse gidelim bakalım dostlar. Acaba görev var diye mi izin vermiyor? O da olabilir gerçi ya. Bakalım buraya izin veriyor mu? Yok, ona da izin vermiyor dostlar.
Heh, tamam. Sıkıntı yok, düzelttik. Uy. Abi bir an daldım. Buradan şöyle gidelim. Ya sanki yol uzattım gibime geliyor ama. Aa, şuradan gitmişken dostlar, hazır gel. Gitmişken diyorum. Yanından geçiyorken bir uğrayalım. Benzini bir sömürelim. Aa, yakın. Buradaki yoldan sola saptım mı? Tamamdır. Dostlar ben buna Tofaş modu yüklemeyi denedim de olmadı ya. Keşke olaydı var ya. O zaman çok daha güzel olurdu da işte. Maalesef modlanamıyor. Ya da ben yapamadım. Mavi içki deposuymuş. Okuyamadım. Durun bir dakika olsa bir F'ten okuyayım. Ha, belki şey bulabilirim diyor. Şansım varsa bandaj ya da medkit tarzı. Şuradan yemeğimizi yiyelim mi dostlar? Heh. Bir de X'ti yanlış hatırlamıyorsam. Hı. Medkit mi? Tüh. Şey kullanacaktım ya. Bandaj. Marjıyor. Herhangi biri var mı evde? Evet. Bu sefer kafanı kopartacağım. Sana zarar vermek istemiyorum. Ben Eşer. Nikolas gönderdi beni. Andreas? Kim? İsmi hatırlayamadım. Evet, seninle anlaşmaya varmak istiyoruz. Silahlı adamlarımız var ve sen burada teksin. B.
Ha şunu bırakayım ya da dur bunu bırakmayayım. Ama bunda da 34 tane var ya. B olmadı. Ha ya of. Aman envanterini aç öyle diyor. V'ye basılı tut, left CTRL'ye bas. E. Ha M o şey mermi bırak diyor da ben hala anlamadım. Walkie talkie değil. Lockpick değil. F şimdi. Ha şey bırak diyor. Tamam ya, silah ya da ekipman bırak diyor. Şunu seçeyim. Ya mouse var ya. Allah Allah. Dostlar anlamadım ben ya. Hani B'ye bas diyor. Tamam. B'ye bas dedi. Left CTRL'ye bastım. Acaba tüm silahları mı bırak diyor. Çantandakiler şey. Hadi içeriye gir. Bunlar çok fazla. Ne istiyorsun? Alem. Her şeyim, tüm mermilerim içinde.
Bu yer neresi? Kutu. Eşin olduğu yer mi? Fotoğraflarım var diyor. Görüyorum. Tahmin ettiğim gibi geldi. Henüz daha değil. Tamam, yeterince açık. Ben silahımla şeyimi alabilir miyim? İşte bu. Şuradan NG. Bu eşir. Merhaba de. Bir şey görünüyor dedi de. Yaban mersinin var mı diyor. Hayır, getirmedim. İhtiyacım olmadı. Hadi ama. Açım. Evet, tahmin edebiliyorum. Ya benim içim niye gitti biliyor musunuz dostlar? Güvenlik öncelik. Ya başka bir şey. Kırmızı önce. Tam bir delilik. Şey için teşekkürler. Yemek için. Şimdi kahvaltıyı bırakalım. Enerjisi full enerji. Hareketli. Yer altında. Çok iyi biri. Burada küfür diyor. Bizi onu terk edip gitmeden önce. Evet, şimdi iyi bir lider bulunmuyor bu zamanda. Bu doğru. Tehlike. Filmdeki tehlike. Ya sana geldim. Ben size çevireceğim dostlar. Ben bir okuyayım da. Çünkü çok karışıyor bir anda. Onu çevireyim derken onu çevireyim, öyle karma karışık oluyor. Tatlım rüya görüyor. Gitme onu uzat yani uzan yatsın. Daha çok erken. Onu yakala. Daha zayıf değil. Kanı gör, bu kan da ne? Karıştırabilir miyiz onu? Sadece kokteyli. Ne yanlış yaptım bilmiyorum. Onu alın ve götürün. Zehir yok mu? Hadi test edelim anne. Haftalık şeyi destek ya, yemek cart curt. Hayır, o benim değil. Anlaştık. Ye ve ye. Yani kazan kazan gibi dostlar. Hayır, o senin değil. Kes sesini. Arkadaşlığımız için senin de arkadaşlığın da deyip orada küfür ediyor. Buraya gel buraya. Kimden saklanıyorsun? Bu benim hatam değil.
Sadece dokun. Sizi nokta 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 dediler. Vallahi bir şey yapıyoruz ama hadi hayırlısı. Siz ne yaptınız? Bu ne ya? Abi ben şu an dostlar hiçbir şey yapamıyorum. Hiçbir şey. Şu an sadece havaya zıpladığımı görüyorum. Başka hiçbir şey göremiyorum. Abi silah ateşleyemiyorum ki. Havada gözüküyorum. Abi 30 tane charger aynı anda verirsem ben nasıl yenebilirim? Ya ciddi misin abi ya? He? Böyle saçma bir şey olmaz. Bir tane ver, iki tane ver. Elini ondan çek. Kızı kaçırmaya geliyorlar herhalde dostlar. Ya abi gene mi ya? Of. Abi adam kalkmıyor ki.
Abi adam kalkmıyor, kalkmıyor. Şuna bak, 30 tane charger var. Ben hangi birini yeneyim? Zıplıyorum, iniyor, zıplıyorum, iniyor. Böyle oyun mu olur ya? Ya dostlar, bu oyunu bitiriyorum ben. Kendinize iyi bakın. Bak şuna bak. Dostlar, ben bu seriyi bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Başka oyunlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Ya böyle oyun olmaz ya. Şuna bak ya. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.